Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Güreş camiasının acı günü bugün. Eski milli güreşçi Ali Şahin maalesef vefat etti. yetmiş yedi yaşında hayata gözlerini yuman Şahin akciğer kanseriydi. bin dokuz yüz yetmiş iki yaz olimpiyatlarında dördüncülük elde edip Avrupa ikinciliği ve altı kez Türkiye şampiyonluğu bulunan beş çocuk babası Ali Şahin, memleketi Amasya'nın Suluova ilçesinde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Cenazeye Şahin'in yakınları, Suluova Belediye Başkanı Fatih Üçok, Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonu eski milli güreşçi Mahmut Demir, AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Temel ve çok sayıda kişi katıldı. Belediye Başkanı Üçok, çok sayıda güreşçinin yetişmesine katkısı olan Şahin'in yakınlarına başsağlığı diledi. Mahmut Demir ise şöyle konuştu. Olimpiyatlar dahil minderde ter döküp milletine hizmet ederken güreş konusunda yüreğindeki heyecanı hiç kaybolmayan Ali Şahin hocamızı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Kabri nur, mekanı cennet olsun diye konuştu. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Ali Şahin'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.